on sekiz Mart Cuma günü Selam Gençlik Derneği olarak yine yardımlarımızı dağıtıyoruz. Çanakkale Zaferi'nin yıl dönümü. Sizden gelen yardımları dağıtıyoruz. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Burası kılavuz. Yine İbrahim Girenev. İbrahim bizim sürekli yardım ettiğimiz bir e, yetim çocuğumuz. Yan soba tütmüş ev yine perişan bir halde. Bugün ziyaretlerine geldik. Peki gıda vereceğiz. İçeride nefes alamıyor. Amcanın gözleri tamamen kapanmış. Bu şekilde Ramazan'a girecekler. Soğuk. İki tane çekyat verilmiş. Onları kırıp yakıyorlar. İbrahim bizim yetimimiz.
Selamünaleyküm. Allah kabul etsin. Allah razı olsun. Allah yardım.
İbrahim ne dersin abilerine, amcalarına?
Allah kabul etsin. Allah, Allah onun işini rast gelsin. Allah kabul etsin.
Hangi okula gidiyorsun İbrahim?
İlkokula Abdülvahap Gazi İlkokula.
İlkokula gidiyorsun. İbrahim okuyor. Ee, babası şehit olmuş Suriye'de. Nenesiyle kalıyor burada. Yani babaannen değil mi? Babaannesi yani. Biz nene <laughs> diyoruz. İşler acısı. Allah yar ve yardımcısı olsun. İnşallah bugün odun getiren olur. Bugün Cuma günü Selam Gençlik Derneği olarak yine sizden gelen yardımları yerlerine inşallah ulaştırıyoruz. Allah hayırlarınızı kabul etsin. Sizden gelen zekatları bekliyoruz inşallah.
Uluanak Mahallesi, Ulu Camii arkası, Yıldırım Apartmanı altı, kat bir numara.